Herkese selamlar. Bugün ETS2 malum Duisburg-Calais yoluna giderken gidemezken <laughs> güzel bir trafik yakaladık, hemen bir kayda girelim dedim. Yanımda Amart Lojistik'ten Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Ve Şahlan'ın vazgeçilmez senior staff'ı olan Batu da var. Batu hoş geldin. Hatta arkamda. Senior. Konuş bakalım.
Hoş bulduk. Sesim gelmiyor mu?
Ha, geliyor şimdi.
Hoş bulduk.
Trafiği de ben böyle göstereyim. Umut'un tabiriyle zincirleme kaza mı diyelim artık ona. Bir şey dedik. Bayağı karıştı burası.
Daha da beteri.
Hatta ben
Hala çarpıyor adam.
F10-11'leri kapatayım. SS alayım da. Yani bu trafik nasıl olur? Buradan adminlere sesleniyorum. <laughs> Ya bu yolu açarsınız ya da açarsınız. Elimizden gelen bu yani. Yani çoğu arkadaşlar geri döndü. Hadi biz de dönelim diyecektik de ban yeme riski de olabilir. O yüzden vazgeçmedik. Yani dimdik <laughs> gidiyoruz öyle.
Burada bir ne ceza açan olacak.
Değil mi? Zaten şurada bir NCZ hasta var ya, üf yani baksana. Ya burnunu niye sokuyorsun hala?
Ya adam olduğu yerde durana çarp. Solda bak bir tane şey var. Sarı tanker.
Bu manyak nereye gitmeye çalışıyor? Köklemiş bir de her şeyi.
Allah'a emanet gidiyor.
Yani bu trafik
Oraya girip bir de şeye çıkıyorlar. O çimenliğin oraya çıkıyorlar. Dışarıya. Dorsey.
baksana hala gelen var buradan. Abo.
Ay adam şeyden geliyor.
Hay bu kadar admin varken bu Truckers MP'de niye bu ilgilenmezler ki?
Sol şeritten geliyor.
E şimdi bunları teker teker video alıp yani reportlamayla mı uğraşayım yani?
Ehe.
Bu kadar admini varken yani boş boşuna alım yapıyorlar o zaman. Bu tablo böyle rezalet bir tablo. Hiç alım şeyi açmıyorsun o zaman.
Şeylere baksana. Yanındaki Skoda'lara. Mavi beyaz. Çakma atmış şey.
Biri yıktı geçti orayı.
Kank NCS var kesin. Bak.
Zor.
Bu NCS değildir ya. Şeyden geçmiştir o. Kaydet yükleden. Ya bu ne yapıyor mesela? Ya banlatmak isteyen varsa, reportlamak isteyen varsa üşenmesin alsın bu şeyleri.
Boş duvara çıktı bir de.
Ama ben bunlarla uğraşacak ne vaktim var? <laughs> Ya çünkü baksana 1, 2, 3, 4 ya nereden baksan 10-15 tane rapor çıkar buradan, haksız mıyım? Daha da fazla çıkar.
Skodalar bozuyor işi. Soldaki tam girişteki Skoda'lara bir baksana.
Ha, hayır bu Skyline ne yapıyor mesela? Hala duruyor. Bu kurtulabileceğini mi sanıyor buradan?
1532'ye banlayabilecek misin ya?
No, abo karışmış bizim o taraf. Ne oldu?
Hayda.
Gördün mü?
Necese mi geçti bizim içimizden gördüm. Ne oluyor?
Kanka o NCS değildir ya. Hızlı kayıttır o.
Sanmam, adam U attı çünkü ileriden.
Değil de. Bu mu?
Görür şimdi, izliyorum onu. Yavaşlıyor. Yok ya, NCS olsa bekle geçiyor. Yok, NCS değil bu ya.
Yok. Takıldı.
De ilerledik mi biz ya? Ve aldığım FPS de çok saçma, 11 FPS. Kaç kişi var? 190 kişi var, 11 FPS, 12 FPS.
Çok normal kanka, benim şu an bilgisayara bile kapanır.
Yani Allah'tan mavi ekran vermiyor. Zaten ekran kartını falan öyle bir dönüyor ki. <laughs>
İşkence çekiyor bilgisayar.
Yani biz bir Calais'e gider, biz de hatta Brüksel'e bile gidemeyiz bu trafikte. Ben öyle planlıyorum Batu. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ileride bir perma yiyeceğimizi düşünüyorum sanki.
Değil mi?
Öyle geliyor.
Ne oldu lan, orası açılmış galiba.
Adminler mi?
Aynen, hafiften bir ilerliyor gibiyiz.
Ha, kick demeye başladı adminler çok şükür.
Oh, patır patır başladı şimdi.
Allah şükür.
De bu manyak yüzünden gene
Ama o çift dorsale. <laughs> Hala bırakmamış. Adam geçemiyor.
yılan olmuyor. Passat mı bu? Aynen.
Aynen Passat. Üf.
Aşiret paket.
Yep. Kanka.
Aa, admin değil mi bu?
Skoda ne yapıyor?
Ya yok. Admin bu ya. Aa, admin gelmiş.
Admin. Vallahi şükür.
Aynen. Bir önümüzdeki değil mi?
Skoda var şurada morlu.
Yok, o admin mi ya?
Admin kırmızının iki var.
Admin admin. Kırmızı.
Baksana patır patır kitlemeye başladı millet. Ben olsam bana atardım saatlik.
Saatlik değil, direkt haftalık at buraya.
Ya uğraşmak istemiyor. O da haklı. Şimdi oraya trafiği açmak için durmadan kick atması lazım.
Kilitlendi. <laughs> Adam solumda giderken sol şeritten sollama yapıyordu, anında kilitledi.
Aa bak, bir hafta ban attı.
Kick yemedi kanka. Bir hafta ban yedi o galiba.
Ban mı yedi? İyi, geçmiş olsun.
Aynen bir.
<chuckles> Gördüm.
Hayırlı işler oldu işte.
Çocuğun ban yiyişini gördüm ya.
Valla tanıdık bir admin olsa çağıracaktım ilgilensin de. Şu anlık yok yani tanıdık bir admin de. Hep yabancı. Ben bir böyle bir şeyde de açayım dedim. İlla bir omsi momsi olması gerek yok kanalda, böyle eğlenceli bir içerik de olsun. Hem ekibi de toplamışız. Güzel oldu ya. Hem de
İleride daha da güzel oyunlar gelecek. Çok yakında.
hem burada hem Bigo'da.
Çift taraflı.
Double.
Biga'da biraz daha fazla olur. Büyük ihtimal.
7/24 oradayız. Peak'i neydi Peak'i?
Aynen.
Admin çalışıyor. Ya aslında ben bu videoyu da çekmeyecektim de hadi böyle bir şey yakalamışız. Tepki diyorlar ya, tek tepki tepki diye bir başlık atsam var ya, izlenir çok bu da.
Uğraşmam öyle ya.
Ama videoda söyle bunu kay.
Truckers MP, adminler istifa. Yani bak sen çalışıyorsun. Senin istifanı istemem de. Ama çok geç kaldın. Ama gene çalıştın.
Bayağı geç kaldı.
Yani admine buradan selam olsun.
Adam sen düzene soktu gibi.
Rivi.
Sana soktu değil, direkt yaptı işi ya. Bitirdi.
Temizledi ya baya.
O arkadaki gidenin dorsa neydi lan?
Ben burada yeşilde duracağım kanka. Burası tıkandı. Benim önüm rahatlasın, ondan sonra geçeceğim ben. Atlamasınlar. Gidiyorum ben yavaştan, açıldı gibi.
Düz devam ediyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Ben de kırmızıya da kırmazsam.
Sağ tarafta hala Skoda'ları köşede bekliyor. Admin olmayan.
Geç geç, hala yeşil yanıyor. Bakıyorum şu an aynadan. Hala yeşil. Geçmişsindir.
Geçtim de bir sıkıntı var.
Ne oldu? Direksiyon mu dönmüyor?
Aynen dondu. Sağa çek, sağa çektim ufaktan.
Yine mi ya? Senin o sorun nasıl düzelecek ya?
Yok, direksiyon donması değil ya. Farklı bir sorunum var şu anda. Siz devam edin, ben yetişirim size.
Yani ortam böyle ya. Umut ne düşünüyorsun?
Düşünülecek bir şey yok yani.
Ah şu lastikler var ya.
Belli yani.
Hepsi. Neyse.
Aha aha.
Lan Amart'ın şirket rengini çalmışlar. Ha güzelmiş bunlarınki de.
Kaçak yapmışlar yani.
Ha, yan sanayi boya.
Aynen. Onu demiş.
Geldim ben de.
Şu Volvo güzel lan.
<laughs> Aynen.
Siz arkalı önlü müsünüz?
Umut yok ki <laughs> oyunda.
Hı.
Sen fakir biz fakir.
Yayında.
Benim bilgisayar çalışır mı kanka sence burada?
Evet.
190 kişi var oyunda bir de burada. Sen düşün.
Tövbe estağfurullah.
Sunucu 3000 çekiyor.
Bir hafta bilgisayarı dinlendirmem gerekir büyük ihtimalle.
Valla test
Daha bugün iki kere kapandı.
izliyorsa selam olsun. Ona da bir sürü man geçiyor. Ona da selam olsun. Hatırlamış da olduk testi.
O ne lan? Adam çok.
Gel gel vur bir tane vurayım sana. Bu şey de çok prime lojistik dolaşıyor ya. Çok seviyorum bir de. Adamlar öyle stabil ki. Hazır işte renk kodları var, bir şey yap durmadan aynı dolaşıp geliyorlar. Hem reklam yapıyorlar kendi ekibine. Bir helal olsun yani, iyi düşünce yani.
Hadi biz de yapalım diye böyle.
Ya, alın ben size karışmıyorum ama artık ne yaparsanız yapın.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben save işindeyim. Adam bana diyor ki böyle. Ben neden?
Değil mi?
Üst tarafa söyleyeceğim.
İşte yönetim. <laughs>
Biggest diyelim ona.
Hadi Flamingo mısın? Ne baksan Winter modun da açık mı zaten gidemiyorsun da.
Kaya kaya gidiyor. <laughs> Ve hey drift yapıyor. <laughs>
Bak şimdi açıktan döneceksin her zaman. Hop.
Baba gel.
Eray durdun mu şu anda?
Heh. Yok durayım mı?
Ha yok durma, tamam devam et. Eğer dur.
Prime değil mi bu? Değilmiş. Heh. Söyle söyle.
Direkt.
Ya bir tane banlanacak var da ben banlayamıyorum ya.
Gelir biraz önüme adamlar, merak etme. Sollar birazdan.
Kırmızı Passat.
Tamam.
3142.
Gelir o birazdan önüme. Bu ne lan, öyle kırmızı görmedim hayatımda. <laughs>
Oğlum yeşil farfada serbest mi lan?
Yani ban sebebi diye biliyorum ama bilmiyorum da.
Oğlum öyle şey olmasa ben şeyin normal oturun acık ışığını kıssam direkt girebilirim oğlum.
O girebilirsindir bilmiyorum. Eskiden serbestti bu olaylar, şimdi kuralları okumuyorum.
Sola mı döneceğiz buradan, düz mü?
Aynen.
Ben hiç okumadım lan, dur bakayım.
Sola.
Eray.
Biz de böyle yapıyoruz önce.
Sola sola. Helikopter helikopter para kofer. <laughs> Bizim Türkler harbi deli ya. Bak adamı yol verdim şeye kadar çıkıyor Allah aşkına ya. Var böyle tiplerde.
Tabii oğlum azimle sıçan dağı deler yaparsın.
Değil mi?
Ne?
Ya ben bunu sollamıştım çoktan da bizim Botuflex'i bekliyorum.
Daha
Aha, adam önümde admin var diye şey yapmıyor. Neydi onun ismi?
Basmıyor değil mi?
ilerlemiyor.
Basmıyor. Daha demin beni taklattırıyordu adam ya.
<laughs>
Şey gibi, polis yokken makas atanlar, polis gelince 50 ile gidenler var ya.
O öyle zaten, ben çevirme gördüm mü? Çevirme biteseye kadar hep 50 50 50 öyle. <laughs> Nereden belli sivil polis yok.
Ekmeği.
Nereden bileceksin? Belki adam sivil polis de koydu oraya.
İşte.
Bu ne lan, bu siteye ulaşalım. Heh.
Ya sunucu dediğim gibi 3000 kişi çok kalabalık. Hem de durmadan akıyor bir de. O da güzel. Uzun zamandan beri ben bu kadar 3000 kişi görmemiştim burayı.
Bu arada herhalde ben farklı bir yoldan gidiyorum. Yollar karıştı büyük ihtimal.
İnce yolda mısın? Git gel misin?
Moduna geç.
İnce bir tane yoldayım da
Sola döndün mü?
döndüm.
Araba geliyor değil mi durmadan?
Evet.
E tamam, doğru yoldasın.
Save editing. Heh bu. Yani bu şu kod şeyine.
Karşıdan bir yeşil tır geldi mi?
Geldi.
Tamam.
Ya ben hatta dur 80'e sabitleyeyim ya. Sol yanda soldasın. 80'de ban sebebi değildir yani burada gitmek.
Yo yo bas sen bas. Ben 110'la geliyorum zaten de.
AliExpress'in şeyini <laughs> tagını yazmış deli.
Neyse Volvo yetişti zaten. Ya benim önümdeki de yavaş gidiyor ya, ondan ben takılıyorum.
Buna da düşmedin. Onu merak ediyorum. O zaman çok mesafemiz var.
Var var. Sen basabildiğin kadar bas, önün açık mı bilmiyorum da.
Değil. Hop.
Kaçta geliyorsun şu an?
Şu an 70
Akıyor mu peki?
80.
Ona göre bitireceğim videoyu da yetişemezsen. Yetişebilir misin? O güven var mı sende şu an? <laughs>
Tabumda 50 kişi olmasa vardı o güven.
Ha, yol verdim girmedi gene. Ulan Cengiz Han, ulan Cengiz Han.
Tamam, parçaları.
Ban sebebi değil mi ya bu Cengiz Han'ın ya? Oh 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 oh, paşama bak sen.
Velet falan var mı onlarda?
Kimlerde?
Şeyde ya. Skyne'a falan geçti ya. Öyle şeyler var mı?
Ay hiç dikkatimi çekmedi ya. Bakarız birazdan, geliyor bir tanesi.
Yazıklar olsun.
Yok.
Adamda kod yok onunla direkt.
Bunda? Bunda da yok gibi.
Bakayım. Yok, hiçbir şey yok.
Bu kırmızıda da ümitliyim ben. Değilmiş.
Baş.
Hmm.
Daha DLC şey falan da yok adamda.
Bu ne yapıyor pembeli? Hop.
Pembe ne lan?
Oo, benim ön tarafım patladı baya.
Onda da yeşil far vardı.
Ya bu dafa da yapılıyor da sevmiyorum ben yeşil farı ya.
Film
Tipini bozuyor.
Adamlar kafa girdi.
Benim şeyde ekip medyaya attığımı gördüm.
Hı hı.
Biliyorsun.
Bilmem ne.
Skyne'la yani.
Rekban.
Red red.
Reç reç.
Reç rek fark etmez. X tuşu değil mi şey telsiz?
Aynen. Şu dafın güzelliğine bak ya. Çöp diyecek şimdi.
Desk Gamer.
21-64 kim ya, ben miyim? 10, 16, 54. Şu virajı çok seviyorum ya. Çok tatlı. Diyecektim trafik var sanırım. Hop gel.
Hop baba gül.
Evet, geri
Şimdi sinyal önemli burada Umut.
Harbi diyorsun.
Ben de sinyal takip, direksiyon takip de var da şu buralarda sinyal takip kullanıyorum ben. Çünkü dorsaya da bakmam gerekiyor dönerken. Ya burada sinyal vermene gerek yok orada. Çünkü belli oluyor da. Verirsin arka taraf için iyi olur yani.
Kanka burada dönecek yerin yok ki sinyal böyle.
Hayır, adam düz gideceğini sanar. Ona göre sinyal verirsen daha güzel olur. Ya tabii ben gerçek hayata bağlıyorum da.
Sinyaller çıktı. Biz olmasak sinyal gidiş böyle. Görürüz.
Bu ne olmuş? <laughs> Girmiş oraya dedi.
Hoş geldin niye? Goodyear taşıyor. Oğlum bu hediye şeylerine bakıyorum da daha bir tane yaptım.
<laughs> Ben bitirdim ya.
Üşeniyorum daha. Aga ben o kadar ötesi oynamıyorum ki.
Beni artık oyun sarmıyor böyle.
Ya beni de sarmıyor var ya. Bırakacağım şu ETS'yi ya.
Ya bıraksak ne oynayacağız ki?
En doğrusunu yapıyorum.
Adam akıllı oyun var ya.
Ya beni biliyorsun. O güzelmiş Kore.
Bak full şey var adamlarda, görüyor musun? Yeşil var.
<laughs> Hep
Kayna da yakışıyor ya.
ya ETS bırakırım, GTA'ya sararım. İşte benim oynadığım otobüs oyunu var, OMS 2 var, ona sararım.
GTA Online var mı sana?
Var var.
Gel gireriz istersen. Bende var.
Yani saracağım bir sürü oyun var. Ya bu ETS yüzünden oyunları saramıyorum mesela.
Kanka
Ya da başka bir şey yapamıyorum.
Heist falan iste, hepsi hazır bende. Facility hariç onu da halledeceğim. 4,5 milyon mu ne para vardı.
Ee,
Kosatka falan o Cayo Perico hazır bende.
Bu kodlu değildir değil mi ya? Kosatka bizde de var ya.
Pusatka var.
O olmayan var mı?
Bende <clears throat> hazır hile var zaten direkt.
Ya şu şeyi bitiremedik Batu'yla biz adam akıllı ya. Ada haritası var ya.
Ya oraya adam akıllı ekip lazım. Ben GTA 5 yükleyeyim istiyorsanız.
He, videoda çekeriz. Yayında güzel gider aslında orası. Durmadan öleceğiz ya orada. <laughs> Onun montajı.
Durmadan öleceğiz mi? Oğlum Cayo Perico'da falan ben gizlilikle rahat bitiriyorum. 9 dakika. Şey Elite Challenge full.
He.
Garanti 1.6. Basit oğlum o.
Şey açabiliyor musun?
Çekeriz ya zevk.
Parkur açabiliyor musun? Böyle kısa şeyler var böyle arabadan.
Kanka playlist falan hiç oynamadım ya.
He, anladım.
Benim eski ekiple falan o heist işlerine bulaştık öyle.
Hı hı.
Onun dışında yok.
Playlistleri ben hallederim ya.
Bana fark etmiyor. Her türlü.
İstediğim playlisti bulamadım ben ya.
Ben playlist oluşturmayı falan bilmiyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bayağı Brüksel'le Rotterdam arasındaki yoldayım. Doğru yolda mıyım ki?
Hı. Ben de tren yolunun oradayım.
Tren yolu şimdi. Solda bir benzinlik var. Benzinlik bayağı dolu ama.
Evet evet, ben de daha yeni geçtim oraya. Bas, yetişmişsin.
110'la geliyorum sabit. Önümü temizledim önümü ya. Tertemiz ettim.
Şu salağa yol vereyim de patlayacak.
Herkes patladı.
Tı, manyak yol verdim o kadar ya. İyi, ben de akşam video çekecektim. İyi bu kalabalığa denk geldik ya, güzel oldu.
Oğlum
Çekeriz ya. Sana stok video çekeriz. Sıkıntı olmaz.
bugün şeyde adı neydi? Ben de CS'den kalma eski skinlerden birini sattım.
Ha.
Volo DLC'sini aldım. O içteki siyah perdesi acayip hoşuma gitti lan o.
Bana yılan kasası düştü. O ne kadar eder bilmiyorum da onu bir satayım ben ya.
Kanka 30 kuruş falan.
Hadi ya.
En fazla o kadar falandır.
Bu arada şeyi fark ettim ben.
Tam bilmiyorum.
Biz normalde ölüm maçı ne bileyim basit eğlence giriyorduk. Az rütbe atıyordu. Dün bir rekabetçi girdik. Yenilmeme rağmen güzel bir seviye atlattı yani. Bütün barı doldurdu yani.
Kanka, sen daha yeni mi biliyorsun onu?
Evet.
Ben full rekabetçi giriyordum.
He, onu bilmiyordum işte.
Eee.
Zaten şey ölüm maçı falan seviye atlatmaz ki.
İşte onları bilmiyorum ben.
Harbiden oğlum.
<laughs>
Kanka kaç saatin var CS'de?
Ya 6 rütbeyim işte. 6. seviye mi diyorsunuz artık ona ne?
Yeni mi açtın o zaman hesabı?
Ya var da fazla oynamadım ben ya. Hatta benim şey böyle rütbeyle bir şey diyorsunuz ya seçkin hesap hatta böyle. Ben Bursa'ya doğru dönüyorum haberin olsun.
Tamam.
Hatta ben dönemedim mi ya? Yok bu nereden dönüyorduk biz Bursa'ya?
127 Rekban.
Şuradan. Şuradan Bursa'ya.
Sinyal vermedi.
Her boka da sinyal mi vereceğiz? <laughs>
Kardeş arkanda adam var. Evet biliyorsun.
Şimdi buradan ne tarafa doğru döneceğiz?
İlerle. Köprünün ortasından sağa dön.
Tamam.
Benim CS'de 1900 saat var. Şeyde bu adı neydi? Yeni gelen etkinlikler falan oluyor ya kasalar.
Heh.
O gün 2-3 saat falan rekabetçi atıyorum. Düşerse 55 lira veya 45 lira cepte.
Onu şey diyecektim. Mesela ben CSGO'ya girdiğim zaman görevleri yap diye bir şey var. O ne işe yap?
Etkinlik falan şeydir ya onlar. Bilet alman lazım. Bu Hydra operasyonu falan şeyleri vardı ya eskiden.
He.
Onun şeyi. Paralı. Ama kaçtı lan o? Bakayım. En az 80 lira falandır. Bayağı artmıştır o.
Eren yetiştim.
Ben yavaş yavaş gidiyorum. Gel artık da.
Bakayım.
Basayım.
Kütüphane.
<laughs>
Bakayım. Counter Strike mağaza sayfası.
500 metre var aramızda.
Girdim mi tabuğuma artık? Girmiş.
Girin.
Kanka 130 lira.
Ya verirsin aslında. Kazanman lazım galiba bütün maçları. Güzel para kaldırırsın aslında da.
Kanka yani. Gerek. Gerek.
Ya bu benim hesap seçkin hesap olmasa şey açacağım. Hile açacağım mesela. Watch ban yemişim sıkıntı olmaz da. Adam yere vuruyor beni öldürüyor nasıl oluyorsa.
Yarı vuruyor beni öldürüyor.
He, yere vuruyor.
Araba
Bilmiyorum artık siz daha biliyorsunuz onları.
Mevlana.
yere mi? Kanka AK falan varsa taradığında hani mermi seker böyle hani bilirsin.
Alan yerden sıkıyor. Yerden bana nasıl yukarıya mı gidiyor mermi sonra? <laughs>
Mevlana Mevlana ben size söyleyeyim.
O da olabilir kanka.
Bu manyaklar ne yapıyor? Aa, İngiltere değil orası.
Şabani Başı.
Resmen resmen. Sizi banlayacağım. Ya da banlatın ya.
Rus mu lan bunlar?
Dikkat et virajda Skoda var iki tane.
Ne yapıyorlar? Karda kar topu oynuyorlar herhalde.
Aha
Ben kendimi sağa atayım da.
Sinyal.
Gel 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 gel. Yol hakkı zaten sizin de zaten. Gel.
Çarptı bir tanesi.
Salak. Yol hakkı benim ki.
<laughs> Bir de gitmiş arkaya şeyleri, vinçleri almış. İki tane.
Salaklar ya.
Kalkamayacak oradan.
Ha yol hakkı benim. Benim yoluma dönüyor. <laughs>
Camı aç camı camı.
Kanka tuş atamadım ya. Otelde bit.
Benim aklıma
Bu ne yapıyor deli? <laughs> Karşıdan geliyor.
O ne lan?
Ee,
Allah'ım çok raportlanacak kişi var ya. Geç otele.
otele geçelim.
Yanlış.
Bu salak da şimdi.
Geç sen.
Heh, geç sen geç geç.
Sen geç sen geç. Sen geç.
Ay ağzına.
Geç geç.
Yeşil.
Bunlar ne yapıyor? Pusmuş oraya. Hadi biz de buraya pusalım.
Hayda.
Neyse bu video bu kadar olsun. Biraz troll video da oldu. Hem bir şey oldu. Aktık baya. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Batu, Umut?
Bende yok.
Bende de.
Ya zaten Umut'ta ne olsun.
Allah'a emanet.
Hadi görüşmek üzere.
Ne? Ben ne yaptım?